Minyonlar doldu.
Selamünaleyküm dostlar.
Silahını her daim dik tut.
Çok sıkıntılı bir maç ya. Karşıda hem Angela var hem Gus var ya. Bir de iki A D C'leri var. Bir de büyücüleri var. Ben hangi birinden kaçayım bunların? Tank da benimle oynamaz. Ben burada bekleyeyim ya.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Onlar alsınlar artık. Ara rızkımıza ne gelirse. Hala bir Layla. Angela da gelse tamam diye.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Bir kuleye gelmedi.
Yine nereye kayboldu bu hali?
Şuralara saklanalım biz.
Oyundan büyük dertler açıyor başıma. Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Oh maşallah.
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş.
Neyse riske girmeye gerek yok ya.
İlk kan.
Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar.
Oğlum tek başına bir şey yapamıyor musun Layla?
Beni tanıyanlar şimdi ölü. Heh. Heh. Gözüm hedefte.
Tamam nerede lan bunlar? Ben altından uçuyorum ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Biraz daha yaklaş.
Bunlar nerede?
Her atışta bir leş. Iskaladığım her mermi benim kusurum ve ben kusursuzum.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Artık elimdesin. Her atışta bir leş.
sekiz saniye bekledi.
Düşman menzilde, sen de öylesin. İstediğin kadar kaç, yine de öleceksin. Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
İyi deneme. Bundan kaçamazsın.
Takım arkadaşın katledildi.
Şşş. Hedef hareket halinde.
İki yerde benimle başa çıkamazlar.
Yine nereye kayboldu bu hali? Boyundan büyük dertler açıyor başıma. İstediğin kadar kaç, yine de öleceksin. Her atışta bir leş. Gözüm hedefte.
Bir kuleyi yıktın.
Bu iş görür. Hedef hareket halinde.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Her atışta bir leş.
Takımın bir kule yıktı.
Her atışta bir leş. Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Takım arkadaşın katledildi.
Az daha kaçayım arkadaşlar da geliyorum.
Her atışta bir leş.
Düşman seri katile bağladı.
Biraz daha yaklaş. Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş. Düşman menzilde, sen de öylesin. Her atışta bir leş. Odaklan. Her atışta bir leş.
Her atışta bir leş. Her atışta artık elimdesin. Bang. Her atışta bir leş.
Düşman katledildi.
O ne la bir
Bundan kaçamazsın.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Heh. Beni ben yapan şey sadakatim oldu. Biraz can yakalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Her atışta bir leş.
Thank you so much, best friend.
Heh. İyi deneme.
Yıktı. Arkadaşın katledildi.
Biraz daha yaklaş. Yine nereye kayboldu bu Harley? Boyundan büyük dertler açıyor başıma. Gözüm hedefte.
Ne oluyor lan? Daha yok muydu?
Takımın lordu katletti.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Katile bağladı.
Her atışta bir leş. Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Düşman katledildi.
O beş kişi girdiler sana ya.
Iskaladığım her mermi benim kusurum
Takımın bir kule
Hemen
ve ben
yıktı.
çektim içeri.
kusursuzum.
Lord'la meşguldür herhalde.
Bu iş görür.
Oğlum sıfır üç nedir ya?
Bir kuleyi yıktın.
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş. Düşman menzilde, sen de öylesin. Her atışta bir leş.
Düşman kana doymuyor.
Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi.
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş. Şşş.
Bunu da bilmiyor ya.
Her atışta bir leş.
Düşman ikide iki attı.
Buralardan kaçalım.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Bana geliyor takım bana.
Düşman aman vermiyor.
Almış Angela'yı yanına. Artistlik yapıyorlar. Bir deli olurum böyle ya.
Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar. Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Layla bir gelsene şuraya ya.
Her atışta bir leş. Odaklan.
Buraya kadar. İkide iki. Katledildi.
Artık elimdesin.
Düşman seri katile bağladı. Takımın bir kule yıktı.
Menzilimden kimse kaçamaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Hedef hareket halinde.
Katledildi.
Sıpıcı.
Ölüm dedikleri bu mu?
Kuleyi yıktım. Oh. Oh, o kuleyi yıktım ya, başka bir şey demiyorum.
Ha teslim veriyorum ha. Veremiyorum. Reddettiriyorum tabii ki. Mal mı ne bu lan? on bir on sekiz ne var yani?
Yeni bir yol başlıyor. Yine nereye kayboldu bu hali?
Angelasız bir gel de göreyim seni.
Oyundan büyük dertler açıyor başıma.
Düşman lordu.
Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar. Her atışta bir leş.
Kuleniz yıkıldı.
Bundan kaçamazsın.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İyi deneme. Gözüm hedefte.
Buraya kadar.
Her atışta bir leş.
Nasıl buraya kadar lan? Hanabi mi buraya kadar?
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun. Her atışta bir leş. Düşman menzilde, sen de öylesin.
Kuleniz yıkıldı.
Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusursuz.
Düşman katledildi.
Artık elimdesin.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu canını yakmış olmalı. Her atışta bir leş. İstediğin kadar kaç, yine de öleceksin. Bundan kaçamazsın.
Her zaman yemezler koçum bunu.
Ben.
Takımın bir kule yıktı.
Biraz can yakalım.
Telefon nasılsın lan bu kadar?
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş.
Bang. Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi.
İyi deneme.
Takımın lordu katletti.
X'e bak lan sen.
Yormadı bile. Şşş.
Girme oğlum, dört kişiler işte ya.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı. Her atışta bir leş.
Ya gidiyor, ölecekler şimdi.
Biraz daha yaklaş. Her atışta bir leş. Her atışta bir leş. Her atışta bir leş. Artık elimdesin. Her
Senin ultine sokayım ben ya. Ya mal Dairot gitti öldü ya. Uzattıkça uzatıyorlar ya. Franco helal olsun. Franco geri çekil Franco. Franco ölüp gideceksin o gurbet ellerde.
Planım değişmedi. Hepsini indireceğim.
Ben oraya yetişemem muhtemelen.
Ulan şu sigarayı bir bıraksam var ya ne güzel olacak ya.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu. Düşman menzilde, sen de öylesin. Menzilimden kimse kaçamaz.
Düşman katledildi.
Odaklan. Bu iş görür.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Her atışta bir leş.
Takımın lordu katletti.
Hedef indirildi.
Layla olacak da. Franco tamam görüntü veriyorsun eyvallah kardeşim de biraz geri çekil ya.
Yine nereye kayboldu bu Harley? Boyundan büyük dertler açıyor başıma. Biraz daha yaklaş.
Takım arkadaşın katledildi.
Hedef hareket halinde. Her atışta bir leş.
Nasıl ölmedim lan ben? Bırakmaya ölmem lazımdı.
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş.
Yatak mı ya? Salak etti şekeri. Onlar da bitiremiyorlar.
İstediğin kadar kaç, yine de öleceksin. Bundan kaçamazsın.
Düşman seri katile bağladı.
Adım gibi biliyordum var ya.
Bu mu?
Angela'ya şey... Salak kafam ya. Nasıl yuttum ben bu numarayı ya?
Düşman kana doymuyor. Düşman ikide iki attı.
Eşek kafam ya. Eşek kafam. Nasıl sinirlendim kendime ya.
Düşman ezip geçiyor. Takım arkadaşın katledildi.
Angela'sına tüküreyim. Şuraya bak, herifin yirmi üç asisti var.
Kuleniz yıkıldı.
Ben vursam ne olacak ki? Bitti oyun. Of of yarabbim. Of yarabbim of.
Bozgu.
M V P olsam ne olur? Şuraya bak ya, takıma bak. Helcurt'ta demiştim ben sen başta malsın diye. Yazıklar olsun ya. Dört tane bot.